Buyurun.
Ahmet'e söyle doktor çağırsın çabuk.
Baş üstüne.
Çabuk.
Geri zekalı. Aklını peynir ekmekle mi yedin sen? Niye döndün çiftliğe?
Öyle gerekti.
Ne demek öyle gerekti? Bana bak. Abime benimle ilgili tek kelime edersen.
Benim canımdan başka kaybedecek bir şeyim kalmadı Halide Hanım. Var bundan sonrasını sen düşün gayrı. Tamam.
Al. Beni vuracak mısın? Hadi vur. Al vur. Al şunu. Hadi vur. Vursana! Vursana lan. Vursana lan. Sana. Sana. Niye vurmuyorsun? Ha? Niye kaçırdın kızı? Demedim mi? Kızdan uzak dur. Ölmedim mi lan? Ölmedim mi? Ölmedim mi?
Abi Allah aşkına dur, öldüreceksin çocuğu.
Ölmedim. Be! Ha? Defol çiftlikten. Defol!
Emmi. Üzülme emmi. Şah Merdan Hazretleri Ali Efendimizin de dediği gibi bir kaleden 101 kapıdan içeri giren de küçücük bir gönülden içeri giremezmişsin be emmi. Allah'a ısmarladık be. Allah'a ısmarladık. Hadi kal sağlıcakla.
Herkes işine. Hadi.
Haydi bismillah rastgele.
Madra.
Tüh, Allah kahretsin.
Hey yavrum hey. Ulan taahhütlü müsün mübarek?
Allah kahretsin böyle be.
Ne oldu lan? Donuna kadar aldın mı?
Benden paso.
Gene bekleriz. Var mı başka sallamak isteyen ha? Allah boş duranı sevmez ha ona göre.
Görelim hünerini evlat.
Gel bakalım adı sanlı.
At bakayım böyle.
Sabahtan beri ne attıysa geliyor. Ne şanslı herifmiş bu be.
Bu kadar şans görülür şey değil. Koğuşta parasını almadığı adam kalmadı.
Şeytan diyor, oyna şu herifle, göster dünyanın kaç bucak olduğunu.
Otur oturduğun yerde Yılmaz. Durduk yerde başına bela almanın alemi yok.
Endişe edecek bir durum yok. Bünyesi yorulmuş biraz. Birkaç gün yataktan çıkmayıp istirahat etsin, bir şeyciği kalmaz.
İlaç filan?
Lazım değil. Sıcak bir banyo yapsın yeter.
Peki. Buyurun. Teşekkür ederiz doktor bey.
Rica ederim efendim.
Doktoru duydun. Yataktan çıkmak yok dedi.
Halt etmiş o. Akşama kalmaz ayaktayım.
İşin bitince banyoyu yak seyyare. Güllü'nün yıkanması lazım.
Baş üstüne beyim.
Çorbanın hepsi bitecek. Sonra güzel bir banyo ve tekrar yatağa. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.